Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle bir yazmamı hazırladım. Böyle bir yazma hazırladım. E, zemini böyle lila, lila rengi. İçerisinde buradaki rengin pişmiş ayva rengi ya da soğan kabuğunun arasında öyle bir renk. Lilanın tonları var. E, şöyle bakın. Burada birazcık daha açık çıkıyor ama bununla birebir uyumlu aslında buradaki rengim benim. Ben de buradaki renklerimi hazırladım. Bunun açık kısmını kullanacağım. Onun için numaralarını hemen vereceğim. Çizmeli marka üç yüz kırk altı, açıklarına uygun. Şöyle bu lilanın tonu Leylak marka, numarası da beş yüz elli ikiymiş. Yeşilim var, Altın Başak numarası iki. Ve şöyle bir pembem var. Canlı bir pembe. Bu da Altın Başak seksen dokuz bunun numarası. Şimdi bugün yapacağımız modelimizde orta artırması, kenar, kenar artırmaları da var. Biraz bizi uğraştıracak bir model. Ama tam böyle çeyizlik, çok güzel ve çok da gösterişli bir model olacak hanımlar. Ee, şöyle yazmamın içerisi de bu şekildeydi. Gene en son bunu da göstermeye çalışırım. Yazmam Cenk. Cenk'in desenli yazmalarından. Bunun bir tonu daha vardı zaten, bilenler bilirler. En son desenlerini gene açıp göstereceğim ama dediğim gibi modelimiz biraz uzun. Hemen şimdi yapımına başlayalım. Evet, taban zürafalarımız bu şekilde hazır. Şimdi bu kadar bir yerim var benim. Onun için modelimi hemen buradan başlayacağım. Ara modelini buraya bırakalım. Bir tane de yine şuraya yaparız. Şöyle modelden başlayacağım yani. üç tane zürafa gelelim. üç tane geldim. Geri dönüyorum. Burayı iki ve bir olarak bitireceğim. Daha doğrusu şöyle iki tane yaptım. Bir olacak. Birden sonra bir köprü atacağız. Bir. Biri birazcık tabii ki burada büyük yaptım. İçerisine geri döneceğim çünkü bunun. İçerisine şöyle geri dönüp düğümümü şöyle en dibe sola aldım.
Şuradaki bolluk önemli değil hanımlar. Atarken bolluk oluşması o için doldurdukça zaten oturacaktır. Şimdi buradan şöyle dört tane pırpırla başlayalım. beş tane pırpırla başlayalım. iki, dört, beş tane olsun. Evet, şimdi ipimi atlatacağım. Baştakine geliyorum. Hepsinin üzerinden buradakileri de şöyle tutuyorum. Üzerlerinden şöyle dolaştım. Bu kenara bir tane pırpır yapacağım. Büyüklüğünü ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum. İç kısımdakilere geleceğim ve eksiltme işlemleri yapmış olacağız. Sayım dört kalacak. Başa ipimi tekrar atlatıyorum. Kenar pırpırını yapıyorum. Ve hemen şöyle iç kısımdaki gözlemeye geldim. Bu şekilde devam ederek burayı bir kalana kadar ilerleyeceğim. Eksiltme işlemleri yaparak gidiyorum yani.
Tepeye de bir tane yaptım. Bakın şöyle bir yaprağımız oldu. Şimdi buradan aşağıya doğru şuradaki gözlemeleri batarak ineceğim. Fazla bir bolluk bırakmadan ineceğim hanımlar. Şöyle yani buradan indiğimiz hani böyle belli olmayacak kadar. Şimdi şuraya geldim ya, pırpırın olduğu yere. Tabii pırpırın olduğu yere de e, bu şekilde geçeceğim. Dip noktasına geleceğim bu defa. Şimdi buradan hemen başlayacağız. Şöyle bir küçük pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıktım. Bir tane daha. Burada zincir işi yapıyorum. Yukarıya doğru çıktım. Bir tane daha yapıyorum şimdi. Şöyle şu, şu büyüklükte pırpırımı yaptım. Buradan şu aşağıya inelim. Böyle. Buraya da gene bir tane zincir işi yapacağım. Bunu da yapayım. İpim çok az kaldı. İpimi de gene değiştireceğim. Şöyle bakın, bir tane buraya pırpır yaptım. Ve burada yukarıya çıkacağım. Yukarıya doğru çıkıp buraya bir tane pırpır yapacağım. Dip noktasına ineceğim buradan. Şuradaki dip noktasına buradan ineceğiz. Alırsa buradan böyle ineceğim. Almasaydı ipimi değiştirecektim ama aldı. Şimdi bunu da indikten sonra ben ipimi değiştireceğim artık burada. Bakın. Yani burada burası da bu şekilde olacak. İki tane zincir işi yapıp bir pırpır bıraktım. Bir tane zincir işi yapıp bir pırpır bıraktım. Şimdi şunu ipimize eklemesini yapalım. Evet, şimdi buradan ipimizi yani buraya kadar geldikten sonra burada kesebiliriz. Orada bir sıkıntı yok. Şöyle buradan da tekrar dip noktasından ekleyip devam edeceğim. Tabii sizin ipiniz burada bitmemiş olsa buradan devam edecektiniz. Onun için eklemeyi de ben burada yaptım. Buraya kadar geldikten sonra burada şu aşağıya iniyorum önce.
Şimdi buradan dip noktasına şuraya inmiyoruz. Buradayız ya. Buradan şu yandakine geliyorum. Ve arada biraz boşluk bırakacağım. Şöyle beş tane kadar zürafa ilerleyeceğim. Daha sonra ara modelini yapacağım. iki, üç, dört, evet beş tane bırakalım. Altıncıya geri dönelim. Buna geri dönüyorum. Ara modelimi yaparken de bir tane pırpır yapıyorum önce. Yukarıya çıkıyorum. Buraya da şöyle bir tane pırpır yapıp yandakine ineceğim. Şu ipimin gelişiyle. Hemen bir yandakine geliyorum. Geri dönüyorum. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ya aslında bir tane pırpırlı, yani zincir işi gibi düşünün. Üzerine devam edip gitmiş olsaydık mesela zincir işi olacaktı. Şöyle yandaki gözlemeye iniyorum. Şimdi ben bu arayı biraz devam edeyim. Bu modelimden de hemen şuraya bir tane daha hazırlayayım. En azından iki tane modelin şöyle aralığını görmüş olalım hanımlar. Evet hanımlar, şimdi buraya ilerliyorum ama şunu da söylemek istedim. Aralarında altı tane ben e, ara modelimi bıraktım. Ara modeli altı tane bıraktıktan sonra şimdi şu modeli bırakabilmek için üç tane de geri dönmüştük ya. beş tane zaten boşluğumuz olacak. üç tane de diğer geri döneceğimiz zürafa. Burada toplamda sekiz tane zürafam olacak yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zürafa olduktan sonra şu üç tanesine geri dönüp burada o minik e, modeli bırakacağımız tepeyi bu şekilde başlıyoruz.
Burayı başlayacağım. Aynı şunun gibi yapacağım artık. Evet hanımlar, şöyle iki tane yerimi hazırladım. Bakın. Şimdi hemen şuradan devam edelim. Şöyle bir açık rengim vardı. Buradan ipimi tutturdum. Pırpırımın bir tanesinin üzerine buradaki uzun e, dal bıraktığımız uzun dalın üzerine yapacağız. Şimdi yapacağımız işlemi. Diğerine farklı yapacağız çünkü. Burada üç tane ile başlıyorum. Şöyle küçük küçük olacak. Buradaki gözlemeler kesinlikle sadece iğnemin geçebileceği büyüklükte olacak. iki ve üç. Şimdi ben burayı detaylı anlatmaya çalışacağım yeni başlayan arkadaşlarım için. Şunu bir hemen alayım. Evet, üç tane bakın gözlememiz var. Hemen ipimi atlatıyorum bu tarafa. Başa aldım. Bunun içerisine tekrar batıyorum. Aynı gözlemenin içine. Şöyle burada artırmamı yapmış oldum. Buradaki artırmalar kesinlikle büyük olmayacak. Şimdi hemen şu yandakine geliyorum. Bu geldiğim gözlemenin içerisine de tekrar batıyorum. Orta artırması yapmış olacağız. Orta artırmamızı da yaptık. Şimdi hemen yandakine geliyorum. Kenardakine ve kenardakine de tekrar batacağım. Böylece başta, ortada ve sonda artırma yapmış olduk. Bakın şöyle. Şimdi tekrar ipimi başa alıyorum. Başa alırken de şuradan şöyle tutup alalım. Bir bak, bakın. Bu şekilde olacak ipimizin görüntüsü. Daha bol olursa kenarlardan taşma yapar. Daha dar olursa da o zaman şunların hepsi birbirine büzüşür. Şu kenarda tekrar artırma yapıyorum. Yani ona tekrar battım. Yandakine geliyorum hemen. Şimdi şu bir yandakine geliyorum. Bu ortadaki gözlememdi benim. Buna geldiğimde tekrar batacağım. Orta artırması yapmış olacağım yani. Bakın tekrar battım. Şimdi yandakine geliyorum. Ve bir yandakine şöyle geldim. Buna tekrar batıyorum.
Bakın buradaki gözlemelerim de gerçekten küçük küçük olması gerekiyor. Bu şekilde yedi tane burada gözlememiz oldu. Buradan keseceğim. Şimdi şuna da başlayalım. Ee, bunu yedi tane yaptık ya. Buraya da aynısını şu sırayı yapmayacağım. Şu en üstteki sırayı yapmayacağım. üç ve beş olarak kalacak. Yani şununla şunu buraya yapıyorum şimdi. Evet. Şimdi bakın şöyle bu taraftakini de tamamladım. Şimdi burada yedi tane gözleme vardı. Burada beş tane gözlememiz var. Hemen buradan şu yedi tane olandan başlayalım. En uçtaki pırpırımdan şöyle ipimi tutturuyorum. Ve içerisine batarak, aynı gözlemenin içerisine batarak buraya şöyle küçük bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Zincir işi yapıyorum yani burada. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Saplarını yaptığımız gibi zincir işi yapıyoruz burada. Ve buraya hemen bir tane daha yapıyorum. Şu üç tane zincir işim oldu burada bakın. Tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya çıktıktan sonra bu üç tane olduktan sonra şimdi buraları batarak dibe doğru ineceğim. Bakın aşağıya doğru indim. Şimdi de geldiğim yere, en dip noktasına gelmiştim buraya. Şu ipi dilerseniz kesebilirsiniz. Dilerseniz de böyle altından götürebilirsiniz. Yandakine sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi aynı gözlemenin içerisine burada yaptığım bu üçlü zincir işinden tekrar yapıyorum. İkinci zincirim, bir tane daha yapacağım. Şöyle üçüncü zincirim ve yukarıya doğru düğümümü aldım. Buralara batarak aşağıya doğru ineceğim.
Şimdi bunu da bir ineyim hanımlar. Ee, yandakine de geçeyim, olmazsa geriye kalanları da ben tamamlayayım. Çünkü video e, çok uzun olacak. Şöyle dibine geldim bakın. Hemen bir yandaki gözlemenin içerisine gene sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve buradan gene başlayacağım zincir işimi yapmaya. Bu şekilde bunu tamamlıyorum. Evet hanımlar, bakın ne kadar tatlı bir model oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi şuradaki de ben pembeyle devam edeceğim. Dileyen lila ile gene devam edebilir. Burada da beş tanemiz vardı ya. Şimdi bir tanesini birlikte yapalım. İpimi tutturdum. Gene aynı gözlemenin içerisinde. Buradaki küçük olacağı için hani buradaki çiçeğimiz biraz daha küçük bir çiçek. Onun için bir tane pırpırımı yaptım. Yukarıya çıkıyorum. Buraya yukarıya küçük bir pırpır yapıp hemen aşağıya ineceğim. Bakın şuradan yine aynı yerden pırpırımı yapacağım. Küçük bir şekilde yapıyorum tabii gene bunları. Şunu arkaya alayım hanımlar, çok takıldı. Şöyle bakın, bir tane pırpır yaptım. Yukarıya çıktım, bir tane pırpır yaptım. Yine aynı noktaya geri döneceğim. Buradaki çiçeklerimi, küçük çiçeğimi bu şekilde tamamlayacağım. Geri döndükten sonra yandaki gözlemeye gene sık iğne ile geçeceğim. Gene bunun içerisine de bir tane küçük pırpır, yukarıya çıkıp bir tane de yukarıya pırpır. Bu diğerinde pırpır bırakmamıştık. Bunda pırpır bırakıyorum yukarıya. Yani daha böyle büyüyecekmiş gibi bir çiçek olsun. Şöyle bunu da bu şekilde devam edeceğim. Bu da burada hazır. Şunları tamamlayayım ben hepsini, en son haline duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar. Bakın ikisini de tamamladım. Çok çok harika bir model oldu. Böyle ağır model isteyen arkadaşlarım, tam çeyizlik, çok güzel, çok gösterişli, böyle göz alıcı bir model oldu bence. Ben çok çok beğendim duruşunu.
Bu defa modelden başlamıştık. Şuraya ara modelini bıraksaydık şöyle bir ara modeli daha olacaktı. Aralarımız da bu şekilde. Ee, ben yapıyor olsaydım aralarını birazcık bir tık daha açardım. Yani bu aralarını altı tane bıraktık ya mesela. Burayı ben sekiz tane bırakabilirdim. Yani iki tane daha şunlardan eklerdim. O şekilde devam eder giderdim hanımlar. Bakın. Orta artırması var. Ee, kenar artırması var. Onun için e, yeni başlayan arkadaşlarımla detaylı anlatmaya çalıştım. Takip ederlerse onlar da yapabilirler. Birkaç tane model yaptıktan sonra bu modeli başlamalarını gene de tavsiye ederim. Çünkü ben iğne oyasına ilk başladığımda birkaç tane model başlamıştım ama daha sonrasında böyle orta artırmalı modellerde gene şaşırabiliyordum. Yani orta artırmasını bazen kaçırdığım oluyordu. Sökmek zorunda kalıyordum. Zamanla tabii ki alışıyorsunuz ona. Şimdi hani nerede, neresi orta artırması hemen bakınca bile onu bilebiliyoruz. Ben çok beğendim hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir de şu taraftan tutayım. Burası, şurası benim ön yüzüydü. İki taraflı da yine bunu kullanabilirsiniz. Bir de arka tarafını göstereyim. Burası da yazmamın arka tarafından görüntüsü. Sağdan sola giden arkadaşlarım da buradan görüntü alabilirler. Bütün yazmalarınıza çok da yakışacak bir model. Kolay kolay da bozulmayacak bir model. Neden derseniz, zaten bu iplerle yaptığınızda ve sabunlu bir bezle de ütülediğinizde bunlar böyle kalıp gibi duruyor, kolalı gibi duruyor. Aynı zamanda buradaki gözlemelerin hepsi küçük olduğu için de gene bozulma falan yapmayacak bir modelimiz oldu. Yazmam şöyle, buna yakın zamanlarda da gene bir model yaptık galiba. Yok, bunun başka bir rengine model yapmıştık. Bu lila rengi. Ben karıştırdım. Lila rengi bu da. Yazmanın içerisindeki duruşu da bakın böyle. Renklerimi biraz daha koyu düşünün. Birebir aslında buradaki renklerle uyumlu. Yani buradaki lilalarımla mesela bunlar birebir uyumlu. Ben yapıyor olsaydım hanımlar bu modeli beş yüz elli T L civarlarında yapabilirdim. Burada bizi oyalayacak olan kısmı yeşil kısmı. Yani bu modelin en çok yeşil kısmı, ara modeli de mesela oyalıyor. Biraz yavaş ilerliyor ama bir de şu yapraklarımız falan var. O şekilde. Üst kısımları da gene birazcık şey yapıyor ama üst kısımları daha kolay yapılıyor tabii ki.
Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beğeniyorsanız beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın lütfen. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım modeli kaydetmeyi unutmasınlar, videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlara gönderebilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.